Evet, herkese merhabalar. Ben Bedirhan. Konsoltube TV'ye de hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ASSASİN'S Creed ile ilgili konuşacağız. Assassin's Creed Valhalla ile ilgili. Assassin's Creed Valhalla ne zaman çıkacak adlı bir video çekmiştik. Bundan sonra da hani Assassin's Creed Valhalla alınır mı? Ya da çıktığında alınır mı? Bunlardan konuşacağız ve şu anki olduğumuz durumdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Assassin's Creed Valhalla güzel bir oyuna benziyor. Gerçekten hani yenilikçi ve güzel bir tarzda oyun. Bundan sonra çıkacak olan yeni konsol, yani video oyunlara da büyük bir öncülük edecektir. Hani şu anki Assassin's Creed Valhalla'nın gördüğümüz görüntüleri eğer böyleyse, yani bizi Ubisoft yine şaşırtmıyorsa, hani şaşırtmıyorsa dedim <laughs> Assassin's Creed Valhalla yani çıkacağında da böyleyse ve Ubisoft da bizi şaşırtmazsa, hani böyle gelirse oyun, bundan sonra çıkacak GTA 6 gibi ya da Rockstar'ın da mesela çıkartacağı GTA 6 gibi bu büyük oyunlara büyük bir hani etki edecektir ve yani bizi de heyecanlandıracaktır. Assassin's Creed Valhalla alınır mı? Şimdi Assassin's Creed Valhalla tabii ki de gerçekten dediğim şu anki gibi büyük ölçekli bir oyuna benziyor. Ve ama önceki Assassin's Creed oyunları da hiçbirine benzemiyor. Hani ne Ezio olsun, ne Black Flag'in, ne 3, 2, 1 serileri ya da Syndicate, Odyssey, hani Odyssey'e benziyor. Hani Odyssey gibi ya da yeni gelen Origins gibi, hani bu tür yeni dünyalar denemeyi seviyor Ubisoft. Hani şu anki gördüğümüze göre Assassin's Creed serisinde. Valhalla'da şu anda zaten Viking, şu anki hani Vikinglerde geçen bir oyun. 9. yüzyılda demiştik. 9. yüzyılda geçen bir oyunda. Eivor'u canlandırıyoruz karakterimiz. Uzun saçlı, yakışıklı bir abiye benziyor Eivor'da. Yani onda şimdi İngiltere'de arasında, hani Vikinglerle İngiltere arasında geçen tarihi meseleler ve hani biraz da belki de hani orada şimdi karakterimizi gördük, hani tam Vikinglere benziyoruz. Yani okey, onda bir şey demiyoruz. Ama hani karakterimiz orada Vikingli ise, hani baltayla adam öldüreceksek o zaman bu Assassin oyunlarının hiçbirine benzemiyor. Ama sonradan hani orada bir ağacın yanında çıkan o adam, hani o silüete baktığında sanki hani onunla bir ilişkisi olacakmış, yani onunla alakalı bir şeyler geçecekmiş gibi. Yani oradan bir assassin olma macerası yaşayacakmışız gibi geliyor. Ya biraz öyle bir hani şu anda öyle hayal ediyorum diyelim. Hani Hani çünkü başka türlü suikastçı değiliz. Normal bir Vikinglerde bir asker, yani o zamana göre evet bir yağmacı ya da askeriz. Hani amacımız ne yapmak, hani tam olarak onu da anlayamadık ama fragmanda gördüğümüz kadarıyla yağmalıyoruz yani ortalığı. Ama Assassin's Creed oyunlarının hiçbirine gerçekten benzemiyor. Yani bakalım bizi Ubisoft şaşırtacak mı dediğim gibi. Bundan sonra tabii ki de hani gelecek oyunlara da yansır büyük ihtimalle Assassin's Creed'in hani Valhalla ile ilgili amacı hani sadece bir tane yapmak, diğerinde de seriyi belki devam ettirmek değil de başka bir dünyada geçmek için yapabilir. Şu ana kadar zaten Ubisoft'un yaptığı bir şey bu. Yani ne kadar alınması, ne kadar alınması doğru, hani çıktı zaten çıkacak fiyatı da 495 lira gibi bir fiyat. Hani uçuk bir fiyat. Tabii ki de bu zaten çıkacağı zaman işte digital edition yok, işte bir şey edition falan filan, yani garip garip özel edition'lar, özel paketler gelecektir. Bunlarla birlikte de zaten fiyatı hani PlayStation için değerlendiriyorum. Konsolcu olduğum için şu anda. PlayStation'da büyük ihtimalle hani 600-700 lirayı göreceğiz. Hani böyle bir fiyatta olacak ilk başta. Normal zaten normal edition hani. Normal olan da herhalde hani 495 lirası Ubisoft'un kendi sitesinde. Şu anda PSN'de de herhalde indirim gelmediğinde 600 liradan satışa sunarlar ya da 450 lira ya da 500 civarı bir fiyatta olur. Yani en minimum 400 civarı olur. Hani öyle diyeyim normal fiyatı. Yani en pahalı fiyatını da düşünemiyorum açıkçası. Tabii hani aile olarak ekonomik, hani ekonomik açıdan buna yeterli fiyatı olmayan arkadaşlarım, kardeşler için ya da işte abilerim için hani onlar için de gerçekten zor, bizim için de zor. Hani bunu bu gibi oyunu hani 495 lira vermek, yani şimdi vereceksin. Fragmanda gördüğün hani çok güzel bir oyuna benziyor. Ama Ubisoft yani hani Ubisoft bunu eskiden de yapan bir oyun, hani bir kuruluş. Yani hani birçok kez şaşırtan bir kuruluş. Hani kendine bayağı bir hakaret ettiren bir kuruluş olduğu için hani çok da fazla o güzel oymuş o Valhalla falan diye hani böyle hemen alayım falan demeyle bence yani çok da kendinizi hani kandırmayın hani derim. Çünkü yani şimdi ben olsam hani böyle bir oyuna 495 lira vermem. Hani böyle bir fiyatı verecek bir şeyde durumda hiç kimse bence hani olamaz. Hani elit kesimden hani <laughs> elit olan arkadaşlar varsa onlar alabilirler illaki. Yani durum bu. Hani Bilmiyorum ne kadar doğru olur. Şimdi önceki videoda bundan önceki video Epic Games videosuydu. Onu herhalde atarım. Hani Epic Games videosunda GTA 5 ile alakalı bir orada konu geçmişti. GTA 5 ile alakalı konuşmuştum. GTA 6 ile alakalı da ufak bir teaser demiştim. Bakalım Assassin's Creed Valhalla demiştik en son, hani Assassin's Creed Valhalla. Hani GTA 6'da çıktığında nasıl bir şey olur diye merak ediyoruz ya. Hani Assassin's Creed Valhalla eğer böyle bir oyunsa yani tekrar tekrar söylüyorum. Hani Ubisoft bizi şaşırtmazsa GTA 6'dan büyük bir umut hani besliyorum. GTA 6 nasıl bir oyun olacak hani ilerleyen teknolojiye göre onu da merak ediyorum açıkçası. Yani hem şu anda ülkemizin ya da dünyanın olduğu durum tabii ki de göz önüne alarak ne kadar bir yani ekonomik olarak da dünyada o video oyun kuruluşları ya da bizim gibi hani bizler de gerçekten merak ediyoruz. Hani çünkü bayağıdır oyun çıkmıyor. Bayağıdır hani beklediğimiz belki şu baharda çıkabilecek oyunlar da yok. Yazın çıkabilecek oyunlar da vardı ama şu anda virüsten dolayı, karantinadan dolayı hiçbir oyun tanıtılamıyor ya da yapılamadı. Hani uğraşılamadı. Hani bu açıdan da hani GTA 6'nın da tam olarak nasıl bir fiyatta olacak çıktığında ya da GTA 6'nın da bizi hani hayalimizdeki bir oyun olacak mı, bunu da tam olarak bilmiyoruz. Çünkü Rockstar Games'in internette bir haberi çıkmıştı bir ara. Kendi orada çalışanlarına hani 7/24 çalıştırdığına dair, hani onlara mola süresi bile vermediğini, 7/24 çalıştıklarına dair ve isyan ettiklerine dair bir haber vardı. Bundan sonra Rockstar'ı tabii ki de linçlemişlerdi hani çoğu yani ajanslar falan haberde. Bundan dolayı da Rockstar hani bu kadar şey olmadığı için hani insanları yüzüne hani düşürmemek için ya yani küçük bir hani böyle bir nasıl diyebilirim, önceki çalışanlara göre hani GTA 5'e göre çalıştıklarına göre hani cümleyi toparlayacağım. GTA 5 için yapmaya çalışan çalışanlarına göre daha az böyle bir daha fazla mola vermeye başlamışlardı çalışanlarına. Yani ekibi küçültmeye gittiler. Ya da bu tarz hani molalarda hani biraz daha rahatlattılar oradaki çalışanları. Bu da hani Rockstar'ın biraz da GTA 6 konusunda hayal kırıklığı yaşayacağımızı belli ediyor gibi. Hani GTA 6 konusunda biraz hayal kırıklığı yaşayacağız doğrusu. Umarım istediğimiz gibi olur. Yani şu anki Valhalla videosundan sonra bunu çekmek istedim. Hani Assassin's Creed Valhalla hala alınır mı? Video başlığımız bu olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka bir konuyla size buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu da söyleyeceğim. Hani videolarda bana hani yapmamı istediğiniz, çekmemi istediğiniz videolar olursa yorum kısmında belirtirsiniz. Çok mutlu edersiniz beni. Başka videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.